Chat yine taşşak kokuyor. Emre öyle muhabbet açtık. Ne yapsınlar? Bak bir Damla safım benim. Aramızda takılıyor. Damla'ya biz geçenlerde bir travma yaşattık biliyorsunuz. Kendisi ortaokulda fen öğretmeni. Ben demiştim ki Damla günde en az 20-31'e malzeme oluyorsun. Kız o günden beri eski hayatına devam edemedi. Tabii Damla o günden beri derslere şalvarla gidiyor. Asla kumaş pantul giymiyor. Evet, ben bir de üreme sistemi anlatıyorum, çok kötü. Uf, direkt çağrışım. Direkt çağrışım. Uf uf. 20'den 45'e çıkarıyorum Damla. Bir günde maruz kaldığın 31 hayali sayısını. <laughs> Yani kendi ortaokul günlerimi hatırlıyorum. Zor yıllardı. Tamamen hormondan ibaretsin. Sen diyene kadar düşünmemiştim, kötü oldum. Ah safım benim. Sen bir de liseye geç de o zaman gör. Asılmalar da başlayacak o zaman çünkü. Ufaktan flörtleşme çabaları falan böyle. Özel hayatınla ilgili sorular. Hocam var mı biri falan diye. Dur artık be adam. <laughs> Yarın Damla abla göz göze gelene bile kalem fırlatacak. <laughs> Damla şey başına geldi mi? Bir çocuğu ayağa kaldırmak istiyorsun. Bir soru cevaplasın diye. Çocuk ayağa kalkmamakta ısrar ediyor. Oturarak cevaplıyor. Yok hocam kalkmayayım diyor. Bununla hiç karşılaştın mı? <laughs> Hayır, çünkü sebebini biz erkekler biliyoruz da. <laughs> Abi sabahın 8'ine İngilizce dersi koyarsan, İngilizce öğretmeni de taş gibi olursa çocuk otomatikman sabah ereksiyonu olacak yani. Nasıl ayağa kalksın? Özgüven eksikliği abi. Hayır oğlum, fazlalığı. <laughs> Çakamadım mevzuyu. Ondan sonra havalar ısınınca su savaşı yapılır ortaokulda. Su savaşının tek bir amacı vardır. Kızları ıslatmak. <laughs> Ve genellikle beyaz gömlek giyilir ya. <laughs> Tatı grubunun kızları gibi böyle transparan hale gelsin o. Su savaşının tek amacı budur. Oğlum ergenlik ne pis bir şey. Ben size hep diyorum. Çocuğum olursa hasbelkader, Allah korusun ama hasbelkader. 5 yaşına kadar severim. Tatlı oluyor, sevimli oluyor. Sonra derhal çocuk esirgeme kurumunun kapısına bırakıyorum. 30 yaşlarında falan karşısına çıkıyorum. Canım oğlum neredeydin? Seni aradım hep diye. Çünkü yaşlanınca bana baksın, tamam mı? O ergenliğini dodge'lamak lazım çocuğun çünkü. Dünyanın en pis evresi ya. İri baş evresi ya. Çocuk iğrenç bir şey ya, Allah korusun. İşte hocam yok, 5-6 yaşına kadar çok tatlı oluyorlar. Ben aşıktım kuzenlerime. En büyükleri benim. Böyle abilik içgüdümü onları severek doyururdum. Çok severdim. Ama ergenlik sıkıntı, evet, böyle. Ses kalınlaşıyor. Bıyıklar yeşil yeşil çıkıyor falan. Tamam baba ya. Günde 4 posta 31.
Ben bir kez kalkmıştım o durumda mecbur. Hoca tamam gelme demişti. Yani bana salladın gibi geldi ama doğru olabilir. Bu kadar sabah ereksiyonu vakası arasında illaki hocanın çakozladığı olacaktır yani. Ama önemli olan burada hocanın tamam ergen bu insanlık hali deyip normal karşılaması ve çocuğu mahcup etmemesi. Bir öğretmenin bunu yapması lazım yani. Hani bomba görmüş Avrupalı gibi oh my god, oh my god triplerine gerek yok. Normalleştireceksin, çocuğu rencide etmeyeceksin. Çünkü zaten ergen yani, anladın mı? Çalkantılar. Bizim fermuarı patlatan vardı. Bir sen sıkıyordur amına koyayım işte benim köyle büyük ki falan diye. Fermuarı bozulmuştur amına koyayım. <laughs> Fermuar patlatılır mı la? Ha, cebini delenleri biliyorum ama benim sınıfta da vardı. Cebini deliyordu daha rahat aleti şey yapmak için. Hep benim öyle şeylerle işim olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz ya ben. <laughs> Arkadaşlarım yapıyordu. <laughs> Nerelerde okudunuz siz? Devlet okulu hocam. <laughs> Ben kız lisesindeydim. Hiç böyle şeyler yoktu. Yanık çorap kokardı. Lilit'ciğim 2 saattir ergen erkeklerden bahsediyoruz. Kız lisesinde böyle bir şey yoktu diyorsun. Allah Allah ya. Ne kadar akıllı bir kızsın sen. Vay be. Vay anası ne kadar şaşırttım. Aa, son 15 dakikadır konuştuğumuz her şeyin başrolü yarrak. Sen diyorsun ki bizim kız lisesinde hiç yoktu böyle şeyler. Tabii yoktu lan. Vallahi Lilith haklısın. Ben o kadar çok artık aptal troll yorumu gördüm ki hangisi ironi, hangisi gerçek ayırt edemiyorum. Haklısın. Tamam, özür dilerim. Hakkını yedim. Lilith'ten özür diliyorum arkadaşlar. Burada 1000 kişi önünde hakkına girdim kızcağızın.